Gel bakalım buraya gelin. Gelin siz. Güzeller gelin. Fıstıklar. Ne yapıyorsunuz siz? Hı? Gelin bakalım. <laughs> Gel buraya gelin. Hadi gel. Gel. Hadi çıkın buraya. Çık bakalım. Zıpla. Aferin sana. Aferin. Hadi çık.
Onlara ileride olmak için onları soyan Ballıca köylü kadınlar. Her sabah bu yola hep omuz omuza çalışıyorlar.
Hadi bakalım.
Sektörde ilk olan 5 yılda 5000 kadına iş imkanı sözünü gerçekleştirmesiyle yönetim
Ponçik. Orada mısın sen de?
oluşturmasıyla
Hadi bakalım gel. Oy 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 oy. Şu güzelliklere bakın. Şu güzelliklere bakın, şu güzellere. Oy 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 oy. Tatlılarım benim. Oy. Bunlar çok tatlılar. Oh bay bay. Hadi bakalım.
En çok derin rengi.
Ponçik nereye çıktın? Gel. Sen de mi çıktın? Hadi bakalım. <laughs>